Çünkü üniversiteler çok genel eğitim veriyor ve öğrenciler neci olduklarını bilemiyor, kafaları karışıyor. Ve öğrencilerin tek sorumluluğu sanki derslermiş gibi üniversite birden dörde kadar e, eğitim alıyorlar, şey yapıyor. Üniversiteyi bitirince hatta süper, Toronto Üniversitesi'ni bitirdi. E, Mayıs'ta hemen Türkiye'ye gideyim. Belki Türkiye'ye gidiyor Bodrum, hani Temmuz, Ağustos ayında. Eylül'de geliyor ama işlerin hepsi Mayıs, Haziran aylarında dolmuş. Eylül, Ekim arasında iş arıyor, iş bulamıyor. Kasım'da altı aydır işsiz durumuna şey oluyor, düşmüş oluyor. E, o noktadan sonra biraz motivasyonları kırılıyor, şirketler geri dönmüyor falan ve bu süreç böyle kötü bir döngü olarak bir yıl devam edebiliyor. O yüzden yani hangi üniversite, Ottawa Üniversitesi, Alberta Üniversitesi de olur, Nova Scotia'da başka bir eyalette de olur. O okulun hani kulüpleri, hangi alana ilgisi varsa o kulüplerde bir kere çok aktif olunması lazım. Ee, yaz için staj imkanları ve bu staj aramaları hani Nisan sonu okul bitiyorsa Şubat'ta başlamak da çok geç. Eylül, Ekim gibi başlamak lazım. Ee, bu tarz kaynaklardan güzel yararlanmak lazım.